Tower of Hell oynuyorum.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bu güzel birlikte Arda ile birlikte video çekeceğiz.
Video videomu geçeceğim.
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız ve başlıyoruz. Arkadaşlar her zamanki gibi Tower of Hell çekiyorum. Yani çekiyorum bildiğin.
Arkadaşlar Ahmet'le çekiyorum.
Yani klasik ben. Birbirimiz ikimiz de bir videodayız arkadaşlar.
İzleyin. Beni de kırmayın. Olur.
Arkadaşlar zaten
Evet, ben bu Tower of Hell'i geçerim arkadaşlar.
iddiasına var mısın? Ananı seveyim.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Seveyim seveyim. Arkadaşlar bakın seveyim diyorum, yanlış anlamayın.
Kanka sen kanka sen en son açsaydın ya.
Neyse bir şey olmaz oğlum. İkimiz de arkadaşız burada sonuçta. Arkadaşlar bu çocuğun kanalı on altı bin abonelik bir kanal takip etmiş.
Olmayacak.
Vallahi helal olsun. Başarıyı tutmuş orada.
Arkadaşlar şimdi buradayım.
Kanka, kanka bak ya kanka, Bela adında bir tane arkadaşım var ya, bir tane kız.
Ben buraya geçemiyordum. Bir dakika kanka.
Bana ka- gözleri kalpli bir emoji yolladı.
Efendim efendim ne dedin kanka?
Korkmaya başlıyorum.
Tamam kanka. Bir dakika. Ben video çekiyorum. Lütfen şey yapar mısın?
Kanka hayır, bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kanka. Söyle.
Hani Bela adında bir tane arkadaşım var ya, o bana gözleri kalp emojisi yolladı. Korktum anasını satayım. <laughs> Ciddi misin?
Aa, arkadaşlar
Arda bana şans ver kardeşim. Ananı. Öldüm. Arda ben korkmaya başladım.
yani. Arkadaşlar Xbox şeyi şans veriyormuş. Bu
Ya ya bakın bu kuzenine gitti. Kuzeninde de Xbox var, aldı.
Xbox şeyi nasıl alındı?
Beleş.
Şeyden almıyorsunuz arkadaşlar. Xbox One One X'ten alıyorsunuz.
Valla ben Xbox alacağım. Ben ben bu sefer
Arkadaşlar X, tüm Xbox'larda satılıyor. Satılmıyor da beleş. Xbox bunu beleş, Roblox bunu beleş yapmış.
aslında zaten bu karakterin yüzündeki o yüz var ya kanka.
Roblox
yetmiş beş Robux.
bir adam ya. Oğlum bu yetmiş beş T L.
Ananı. Aynen yetmiş beş Robux işte.
Bu karakterin yüzünden yetmiş beş T L herhalde.
Hayır yetmiş beş T L değil, yetmiş beş Robux.
yetmiş beş miydi? yetmiş beş T L miydi? Kaç T L'ydi?
yetmiş beş yetmiş beş biliyorum biliyorum.
Unuttum da.
Ben baktım.
Arkadaşlar. Ben, e, ben buraya geçemeyeceğim ya.
Ben anan.
Zaten not var. Çok video uzatmak istemiyorum. Hemen videoyu burada atlatayım. Gelirim.
Kanka bir konuş bir konuş.
Duraklattım yine. Oğlum.
Ha kanka sesin geliyor artık videoda.
Ne?
Benimkinde de artık geliyor.
Ne?
Artık kanka böyle konuşabiliriz o zaman. Arkadaşlar artık Arda'nın da sesi geliyor. Kankamın. Ve arkadaşlar ikimiz var ya bir Piggy oynayacağız arkadaşlar, akıllara zarar. Neden biliyor musunuz? beş bin, beş bin kere öleceğiz maalesef.
Kanka ben hatta ben hatta Tower of Hell'i çektikten sonra Piggy'ye gireceğim.
Kanka birazdan gir.
<clears throat>
Benim de videom bir gelsin. Ya kanka sen nasıl bu arada video atabiliyorsun direkt?
Oğlum sesin sesin ne geliyor ya? Kötü geliyor.
Kanka videodayım ya. O yüzden geliyor. Ay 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 ay.
Geçmem için on, on dokuz ee,
Ya kanka şey ya. Ne diyeyim? Birazdan bir Max'te çek.
buraya geçmek için kaç bin like? Kanka buraya geçmek için kaç like isteyeyim?
Kaç like mı? altı like. Daha yeni başladın ya.
altı like lan. on dokuz like isteyeyim.
Zaten abonen yok kanka, o yüzden ben altı like diyorum. Daha abonemiz üç ya bizim de. Yeni açtık. Kanka ama bak benim videonun linkini açıklamaya bırak ki benim arkadaşımın arkadaşımın kanalı da yaz.
Benim dört kanka.
Tamam mı? Benden sıkılıp eğlenceli oyun.
Buradan Discord Discord hesabı açalım. Discord grubu açalım. Buradan Discord grubumuza gelebilirsiniz yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Birkaç kişi gelir bence. Ama gel, kim başkan olacak?
Tamam mı?
Ben olayım.
Yok lan sen kendine ben kendime anasını.
Ay kanka ikimiz aynı yerden açacağız. Kankayız ya biz. Oğlum kankalar birbirleriyle aynı aynı yerlerde olur.
Severler.
Neden ayrı? He. Neyse arkadaşlar o zaman şey anam. Arkadaşlar bakın, eğer ölürsem tek canlı bir şey olacak şu an. Ölürsem direkt bitecek ya oyun. Ölmememe dua edin de şuraya bir geçeyim. Arda. La Arda. Sesin gelmiyor.
Ne?
Ha geliyor.
Ben topluyorum kanka ne?
Hop hop. Hoppa. Arkadaşlar bunu geçeceğim, bunu geçeceğim.
Ne?
İlham geldi, bunu geçeceğim diyeceğim. Bir dakika kalmış lanet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim linkimi aşağı aşağıya koyarım. Koyar.
Discord grubumuza katılarak özel içeriklerden faydalanıp ayrıca bizimle konuşma ve oynama şeyleriniz de olacaktır. Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Gerçekten yine eğlendim. Neyse arkadaşlar o zaman diğerki videoda görüşürüz. Bay bay.